Evet sevgili izleyiciler, Line TV ekranlarından şimdi sizlerin karşısında canlı yayındayız. Şu anda biber pazarındayız. Az önce gerçekten güzel bir imza atıldı. Detayları Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın'dan alacağız. Elimizde de görmüş olduğunuz gibi burada biberlerimiz mevcut. Bunlara da değineceğiz. Fakat öncesinde Sinan Paşa Külliyesi'nde atılan imzaya hemen değinmek istiyorum. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Az önce Sinan Paşa Külliyesi'ndeydik. Güzel bir imzaya adım attınız, aslında imza attınız. Neler söyleyeceksiniz, neler yapılıyor? Detayları sizden alalım.
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Evet, 2019 yılında göreve geldiğimizde Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'na müracaat ettiğimizde girişimcilik kursu adı altında bir projemiz vardı ve bu projemiz kabul oldu ve buradan bir destek aldık. Ve o projemiz devam ederken ikinci bir projemizi, bir dosyamızı hazırladık ve tekrar BEPKA ajansımıza sunduk ve ikinci dosyamız Allah şükür olsun kabul oldu. Bugün de sizin de katıldığınız ve gördüğünüz şekilde Sinan Paşa Külliyesi'nde protokolü imzaladık ve bunun çalışmasına devam ediyoruz. İşte her zaman söylediğimiz gibi Yenişehir geçiminin %80 %90'ı tarım ve hayvancılıkla geçinen bir ilçemiz. Ve burada insanlara işte bu imkanı sağladığımız zaman demek ki insanların %80 %90'ına hizmet etmiş oluyoruz. Ve bugün Allah'ın izniyle işte şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlarımız çalışıyor ve Migros'a mal yapıyoruz. Her gün iki tır, yaklaşık bir aydır 125 ton mal ilçemizden gitti ve burada bu malı yapanlar da biz sadece aracıyız. Ortağımız, proje ortağımız 5 köy kooperatifi. Bu kooperatifler de burada %1 gelir alarak kooperatiflerin kalkınmasına çalışıyorlar ve imkan sağlıyorlar. Biz bu konuda vatandaşımıza destek olduğumuzdan dolayı mutluyuz. Burada kalite arttı, fiyat arttı. Mal buradan İstanbul'a veya tüketiciye en iyi bir şekilde, taze bir şekilde ulaşıyor. Ve ben hayırlı olmasın diyorum. Yenişehir güzel şeylere layık. Daha nice projeleri Yenişehir'de vatandaşımız görecek. Nice müjdelerimizi görecekler ve inşallah biz de bu konuda halkımızın takdirini kazanırız. Her şey Yenişehir için, her şey Yenişehir halkı için diyorum.
Bu zamana kadar da gerçekten güzel hibeler kazandırdınız Yenişehir'e. Oldukça büyük yatırımlar yapıldı, yapılmaya da devam ediliyor. Sizlerin de az önce anlattığı gibi ürünler kaliteli, çiftçi kalkınmış oluyor. Kooperatiflere de <coughs> destek oluyor ve bu da sizlerin sayesinde oluyor diyebiliriz. Sizler müracaat edip aracılık yaptığınız sürece vatandaşımız da mutlu olmaya devam edecek. Sizler de elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu zamana kadar hangi hibeler alındı, ne gibi hibeler alındı?
Şunu söyleyeyim, ben sadece aracıyım.
Gerçek sahibi Yenişehir halkıdır bu işlerin. Ben orada
Sizler olmasanız Yenişehir halkına da bunlar belki de vesile olmayacaktı. Önemli bir adım atmış oluyorsunuz aslında.
öyle bir şey demiyorum. Kısmet diyelim. Kısmetmiş. Biz belediye başkanlığı makamında oturan bütün arkadaşlar, ben kendi şahsıma konuşuyorum. Orada ben emanetçiyim. Ve oranın gerçek sahipleri halktır, Yenişehir halkıdır. Ve bugün yaptığımız işlerde ben yapmadım diyeyim. Kısmet bugüneymiş ama hep birlikte yaptığımızı söyleyelim. Yenişehir halkına katkı yapıyorsak, onlar için güzel bir şeyler yapıyorsak bundan daha iyi mutluluk olamaz. Çünkü söz verdik, hizmet edeceğiz. Allah rızası için yola çıktık. Ve niyetimiz halis olunca işler de kendiliğinden geliyor. Ben burada Yenişehir halkına hayırlı olsun diyorum. Yani biz de aracı olduk. Cenab-ı Allah da bizlere gayret kuvvet versin diyorum bütün arkadaşlarımıza. Ve ben burada emeğe geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Bilecik, Bursa, Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın yöneticileri, üç ilimizin valisi, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş, kendilerine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Yani biz dosyalarımızı sunuyoruz ama danışman firmalarla birlikte bunlar yönetim kurulunda toplanıyor.
Evet.
En güzel dosyalar kabul ediyor ve demek ki biz de iki dosyamızı kabul ettirebilmişik. Ben burada kendi personelime de başta Kırsal Hizmetler Müdürümüz olmak üzere bütün personelime, yani emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hep birlikte bir ekip işini başarıyorsunuz aslında.
Evet, bu iş ekip işi.
Yenişehir'e hangi hibeler yapıldı başkanım? Bunlara da inebilir miyiz?
Şimdi Yenişehir'e tabii ki bizi yerimizde göremezsiniz, bulamazsınız. Biz geziyoruz. Allah şükür olsun, hem Çevre Bakanlığımızdan olsun, Spor Bakanlığımızdan olsun, BEPK Sekreterliğimizden olsun, BEPK'dan olsun. Bütün hibeleri yollarını Kültür Bakanlığımızdan, Turizm Bakanlığımızdan alıyoruz. Valilikten alıyoruz. Ben herkese teşekkür ediyorum.
Bundan sonrası için bir sürpriz var mı? Yeniden bir vatandaşımızı sevindirecek bir haber, bir hibe, proje olabilir mi?
Şimdi sizlerin söylediği gibi ben garanti olmadan bir şey açıklamak istemem. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Evet, bu elimizde görmüş olduğunuz biberler ise sevgili izleyiciler, Yenişehir Belediyesi'nin tarımsal kalkınma kooperatiflerini destekleme projesi kapsamında kurulan tesiste işlenerek buradan yurt dışına da gönderilme sağlanıyor.
Evet, ben de Line TV ailesine hediye ediyorum. Buyurun, afiyet olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz buradan Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Davut Aydın'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı.
İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bundan sonraki çalışmanızda başarılar diliyorum. Her zaman söylediğim gibi eskiden televizyon kanallarına davet üzerine gidiyorduk ama şu anda hizmetler de bizim ayağımıza geliyor. Demek ki biz de vatandaşın ayağına gitmemiz lazım. Sizlere de kolay gelsin, iyi yayınlar.
Tekrardan bizler de sizlere hayırlı olsun diyoruz. Çok teşekkürler efendim. Evet sevgili izleyiciler, Yenişehir'de şu anda biber pazarındayız. Elimizde görmüş olduğunuz ambalajlı ürünler buradan oldukça güzel bir şekilde paketlenip gideceği yerlere ulaştırılıyor. Gerek yurt dışına gerek yurt içine buradan gönderimi sağlanıyor. Daha sonraki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.